Evet, sizlerle bugün değişik bir markete gezelim dedim. Tarım Kooperatif'te alacaklarım vardı. Şöyle tek tek fiyat söyleyemeyeceğim ama şöyle göstereyim. Çaylar da indirimdeymiş. A- Altın Filiz çay diyor. yüz elli dokuz satış fiyatı. Tek harmanda siyah çayda ne kadarmış? bir kilolu yüz yirmi dokuz T L. Şöyle yağlara gidelim. bir litre yağ altmış altı diyor. beş litre yağ da iki yüz doksan beş. Fiyatlar bu şekilde. Riviera zeytinyağı dört yüz seksen beş. Şöyle ayçiçek yağları göstermiştim. Şurada da ne kadarmış? üç kilogram çay, filiz çay dört yüz yirmi dokuz T L. Bu turpu gösterecektim. Aklıma geldi, doğramadan önce yıkadım. Ee, bu turp şu kökü böyle pembe olursa içi kırmızı oluyor. Tadı çok çok lezzetli. Tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Birisi bana sormuştu çünkü. Acaba Almanya'da da var mı diye. Yani şöyle dış görünüşü böyle. Şöyle anne sütlacı yaptım. Yapılışını çekmedim çünkü herkes biliyor zaten. Sürekli sürekli de tarif çekince insanlar sıkılabiliyor. Sizleri sıkmamak adına böyle bitmiş halini göstermek istedim. Üzerine de soğuduğu zaman tarçın ekleyeceğim. O zaman daha güzel oluyor. Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, hayırlı günleriniz olsun. Ee, dün güzel bir challenge videosu çektik. Ee, sizlerle yayınladık. Dün değil, dünden a- önceki akşam e, bu video videoyu çekmiştik. Ee, dün bayağı bir rahatsızlandım ben. Ee, şu anda iyiyim ama büyük bir ihtimal gıda zehirlenmesi. Üniversitede bir yemek yemiştim. Ee, bayağı gün boyunca çok çok kötü hastaydım. Büyük bir ihtimal gıda zehirlenmesiydi. Şimdi de biraz halsizlik var ama Allah'ın izniyle yavaş yavaş iyileşiyorum. Ee, şu an daha iyiyim. Onun için video ile karşınıza geçmek istedik. Ee, hem teşekkür videosu hem bir açıklama videosu yapalım dedik. Bir yıla yaklaştık çünkü. Ee, Oca, bugün aralığın biri.
Hı hı.
Aralığın biri itibariyle e, kanalımız tam tamına iki bin kırk dokuz bin yedi yüz on bir görüntülenmeye ulaşmış. Ee, nasıl sence? Ben
Vallahi maşallah gayet güzel gidiyoruz bence.
Bence çok iyi.
Yeni başlamamıza rağmen.
Ee, yeni başlayan.
Aynen.
Ee, bunda emeği olan tabii ki e, Diğer kanallar var. Diğer kanallardan gelen, e, bir kitlemiz var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. E, bizim shortslarımızla, vloglarımızla gelen izleyici kitlemiz var. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Canlılardan gelenler var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. E, doğru yoldan çıkmadan, emin yoldan, e, sizlerle buluşmaya çalışıyoruz her videoda. E, bizim videoda biliyorsunuz neyse onun gibi hiç kimseye sataşmıyoruz, bulaşmıyoruz. Bu şekilde de devam edeceğiz inşallah. Bizi izleyen, bu görüntülenmeye ulaştıran iki milyon kırk dokuz bin yedi yüz on bir. Hadi diyelim herkes ikişer kere izlese bir milyon kişi demek.
Aynen.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz bunun için. Ee, bu istatistiklerden de bahsedeceğim size bu videoda inşallah. İzlenme süremiz Merve son üç yüz altmış beş günde kırk bir bin dokuz yüz kırk iki saat.
Hmm, maşallah. Süper.
kırk bir bin dokuz yüz kırk iki saat. Ee, çok çok güzel bence. Biz başlayalı daha kaç ay oldu? on ay oldu.
Dur ben. <clears throat> Aynen aynen. Ben de gerçekten hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Yani sizler izlemeseniz biz mesela yapmayız değil mi?
Aynen öyle.
İzlenmeyince. Hepinizin de emeği geçiyor bizlere. Hepinizi de hakkınızı helal edin.
İzlenmelerimizi de lütfen arttıralım. Dün, e, Emel ablamız sağ olsun bir video gönderdi. O kadar güzeldi ki, e, onun izni olmadan paylaşmak istemedim. Yoksa şu an gösterirdim.
Allah razı olsun.
E, hem tabletten açmış bizi takip ediyor, hem, e, telefondan açmış, hem televizyondan açmış izlenme olması için.
Üç yerde birden. <laughs>
Çok çok teşekkür ediyoruz, e, bu emekleriniz için. E, Emel abla gibi belli bir kitlemiz var bu şekilde yapan. Çok çok teşekkür ediyoruz bunun için de. Reklamlarını da atlamadan izlediğiniz için. E, reklamların önemini birazdan vurgulayacağım size arkadaşlar. Evet, abone sayımız son yirmi sekiz günde Merve.
Hı hı.
yirmi sekiz günde beş yüz on bir kişi gelmiş. Bu yirmi sekiz günde gelen beş yüz on iki kişi hoş geldiler, sefa getirdiler.
Maşallah. Hepiniz hoş geldiniz.
Ee, kendinizi de yorumlarda belirtirseniz tek tek isimlerinizi okuyayım, hatta toplulukta paylaşayım. Ee, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bereketli bir yirmi sekiz gündü. beş yüz on bir kişinin geldiği bir yirmi sekiz gündü.
Aynen aynen maşallah. Çok süper.
Çok çok teşekkür ediyoruz, e, bunun için de.
Zaten beş bine az kaldı Allah'ın izniyle.
Tabii canım, e, iki yüz yetmiş dokuz kişi.
Bir iddiaya girmiştik ki onu galiba sen kazanacaksın.
Ben kazanacağım. Ben ne demiştim?
Sen demiştin ki Ankara'ya gitmeden oluruz. Ben de yok olamayız demiştim. beş bin anca oluruz demiştim.
Aynen. Aynen. Bakacağız. Ee, beş yüz on bir kişiye çok çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi yorumlarda isimlerinizi belirtin lütfen. Ee, bu kısmı Shorts'ta da yayınlayacağım. Shorts'u çok izliyor, e, bu kitle.
Hı hı.
Vloglarımıza da izlemeyi unutmayın lütfen. Vloglarımız düşük sayılarda kalıyor. Vloglarımızı da izlemeden geçmeyin.
Son altmış beş günde bunu özellikle söylemek istedim. Hani, e, bazen yorumlar alıyoruz ya kazançla alakalı.
Hı hı.
E, son altmış beş, üç yüz altmış beş günün, yani bir yılın, e, zaten on aydır biz yayındayız. E, kazanç sayısını söylemek istedim. E, Mart ayında kazancımız başlamış. dört yüz altmış bir dolar kazanmışız. E, dört yüz altmış bir dolar üç ile çarp mesela bunu. dört, sekiz, beş, on, on beş desek, e, on beş bin falan yapar. Ama bizim aylık giderimiz altı bin, e, küsür. on ayda bu ne yapar? altmış bin yapar. Yani kırk beş bin benim cebimden çıkmış arkadaşlar.
Aynen.
E, yuvarlak hesapladım. Tam hesaplamadım tabii ki. kırk beş bin civarı cebimden bir para çıktı. dört yüz altmış bir dolar kazandığımız halde, e, herhangi bir kazancımız şu ana kadar yok. Bunu da bilmenizi istedim. E, son üç yüz altmış beş günde en çok görüntülenen, e, videolarımıza geldi sıra. E, en çok hangi videomuzu izlemişsiniz ve, e, sadece shorts değil, shorts, e, vlog olarak hangi videolarımız izlenmiş?
Şey short anne. Hı hı.
Genel ağırlıklı shorts videolarımız izlenmiş. İzleyici kitlesinin dışında da çok izlenme olmuş.
Aynen.
Birinci sırada en karmaşık yaş problemi geliyor shorts videolarımızda. Merve'nin doğum gününe özel yapmıştık. Kendimiz yapmıştık. Hani bir, e, kanaldan alıp yaptığımız veya böyle akım olan bir video değil.
Aynen aynen.
Kendimiz yapmıştık. altmış dokuz bin beş yüz, e, ki-, kişi izlemiş. altmış dokuz bin beş yüz kişi. Çok teşekkür ediyoruz. E, ikinci sırada benden bir tane daha yok geliyor.
Zeynoş.
Zeynep'imin. altmış yedi bin sekiz yüz kişi izlemiş. Üçüncü sırada eşimin su isterken yaptığı ufak çaplı, e, şey var.
Ne olur ablam.
Gösteri var. Aynen, tuttuğun altın olsun ablam videomuz var. Ve diğer videolarda sıralanmış. İlk on içerisinde vlog yok. Vloglarımızın en fazla izlenen vlogumuz, e, ameliyat videosuydu. on bir bin izlenmeye ulaşmıştık. E, çok çok teşekkür ediyoruz. Keşke hep bu baremlerde kalsak da, e, artık desem ki size altı bin dokuz yüz cebimden çıktı, şu kadar geldi, ziyandayız değil de kâra geçtik diyebilsem, ama o günlerde gelecektir inşallah.
Aynen. İnşallah inşallah.
Evet, izleyici kitlemiz bizim, e, bize bu veriyi de veriyor YouTube. Diyor ki saat diyor altıdan sonra diyor akşam on ikiye kadar diyor genelde haftanın yedi günü aktif diyor. E, saat on ikiye bire kadar diyor video atarsanız fazla izlenmez diyor. on iki, e, bir ve altı arasında diyor. Saat bir ve altı arasında video izlenirseniz orta sıklıkta izleme olur diyor. Onun için videonuzu altıdan sonra atın diyor. Ben genelde bunu yapmaya çalışıyorum ama izleyici kitlelerimiz, e, o sıralarda diğer kanalları izledikleri için, e, o şekilde de izlenmelerimiz çok az oluyor.
Aynen.
E, genelde ben biraz daha erken atmaya çalışacağım videoları. dört gibi atmaya çalışacağım. Bilginiz olsun, saat dörtten sonra kanalımızı kontrol etmeyi veya bildirimleri açıp bildirimlerinizi kontrol etmeyi unutmayın lütfen.
Aynen. Zaten şu en son attığımız video, bundan bir öncekini mutlaka izleyin. Gerçekten çok güzel. Her izleyenler çok beğendi. İzlemeyenler çok şey kaçırır bence.
Kar videosu.
Aynen. Kim daha videosu.
Challenge, Kim daha challenge'ımız harikaydı. Onu ben dedim izlenir dedim. Hani en az üç bin dört bin ama o da binde kaldı.
Hı hı.
Bu sıralar böyleyiz. Ee, şimdi izleyici kitlemizde son yirmi sekiz günden baz alacağız bunu. Ee, üç yüz altmış beş günden alalım. Ee, kaç yaş grubu ne kadar izlemiş yüzde olarak onu söyleyeceğim size. on üç on yedi yaş arası Merve yüzde bir nokta sekiz izlemiş.
Hı hı.
Yani çocuklar bizi pek izlemiyor.
Aynen.
Çünkü biz, e, aile vlogu olduğu için çocuklara yönelik çok az videomuz var.
Aynen.
Bu yüzde on üç, yüzde on yedi de büyük bir ihtimal Merve, şey, Zeynep'in videolarından gelenlerdir.
Aynen.
on sekiz yirmi dört yaş arası izleyen sayımız yüzde on iki nokta sekiz. Ee, yavaş yavaş izlemeye başlamışlar.
Aynen. <laughs>
Ee, yirmi beş otuz dört yani bizim yaş grubumuz, ee, yüzde yirmi dört izlemiş. Çok teşekkür ederiz. Zaten, e, kendi yaş grubumuza da hitap ettiğimizi buradan da anlıyoruz. Ee, mesela yüzde şey otuz beş yaş kırk dört yaş arası da yüzde yirmi altı izlemiş. Yani yirmi beş yaş kırk dört yaş arası toplamda yüzde elli bir izleyen kitlemiz var. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz buna.
Çok teşekkür ederiz hepinize.
Sıra geldi ablalarımıza. Ee, kırk beş elli dört yaş arası yüzde on sekiz virgül üç izlemiş. Ee, elli beş altmış dört yaş arası da Merve yüzde on iki nokta beş izlemiş.
Hı hı. Aynen.
altmış beş yaş üstü izleyici sayımız da yüzde dörtte kalmış. E, ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu yüzdelerin or-, ortak dağılması, e, tek talebimiz. Çocuk, hem çocuklarımız izlesin, hem orta yaş izlesin, hem büyüklerimiz izlesin. Gerçekten başka bir şey istemiyoruz.
Hepinize de çok teşekkür ederiz.
Herkese hitap etmek istiyoruz kanal olarak inşallah.
Aynen.
Şimdi geldi cinsiyete. Burada Merve ağırlıklı, Merve'nin kanalı olduğu için, döndüğü için yüzde altmış dört nokta sekiz bayanlar izliyor.
En çok bayanlar.
Çok teşekkür ederiz. yüzde otuz beş nokta iki erkekler izliyor. Eminim bunun yüzde onu da, e, kadın kitledir. Bazıları eşinin şeylerinden izliyor, e, kanalından izliyor ya da oğlunun hesabından izliyor.
Aynen aynen. Ya da oğul, oğlunun hesabından da izliyor. Aynen.
Yani kadın kitlemiz yüzde yetmiş beşlerde. Çok çok teşekkür ederiz bunun için. Erkekler, o kadar abonemiz var. Polis arkadaşlarım, diğer arkadaşlardan veya çevrenize bir dağıtın. Onları da abone yapın. Ee, diğer erkek arkadaşlar da böyle olmuyor. Çok geride kaldık. Şimdi ülke ülke. Doğal olarak, e, ilk ülkeyi söylüyorum. Türkiye.
Aynen.
yüzde seksen altımız, e, Türkiye'den izleyicimiz üç yüz altmış beş günde. Almanya'dan izleyici sayımız, e, kitlemiz yüzdesi yüzde dört nokta altı. Çok teşekkür ediyoruz Almanya'ya.
Çok teşekkür ederiz.
Benim daha çok izleyici kitlesi olacak, e, dediğim ama az kalan Azerbaycan yüzde bir nokta dokuz. Ben Azerbaycan'ı da yüzde dört, yüzde beşlerde görmek isterdim açıkçası. Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizle, e, iletişimimiz de çok iyi canlılarda.
Aynen.
Abone olmayı Çevrenizdekilere abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonra sıralananlar genelde yüzdeleri aynı. Fransa, Hollanda, Avusturya, Rusya, Belçika, Amerika, Bulgaristan. Bu ülkelerden e, izlenme almışız yüzde olarak. Çok çok teşekkür ederiz. Diğer ülkelerden de e, izlenmelere talibiz. Büyük bir ihtimal var. İsviçre'den ablamız var, İsveç'ten var. Ama yüzdelik dilime girmediği için burada göstermiyor.
Aynen.
Tek tek oldukları için burada göstermiyor.
Bakalım yeni yıla kadar sayımız kaç olacak çok merak ediyorum.
Ben yeni yıla kadar beş bini geçeceğimizi düşünüyorum.
İnşallah beş bini inşallah kutlarız.
İnşallah. Hatta beş bine özel e, yılbaşına kadar geçersek bir de pasta keseriz güzel.
Aynen.
beş bin pas-, pastası olur. Abone olmayan kullanıcılar kanalımız Merve son bir yılda yüzde yetmiş bir nokta dokuz izlenmiş, izlemişler. Bu da ne demek? Ee, Shorts videolarımız daha çok izlenmiş. Shorts videolar çünkü biliyorsunuz abone olmayan kullanıcıların keşfetine çok fazla düşüyor.
Aynen.
Abone olan kullanıcılarımız genelde vlog bekliyor. Shorts videolarına yönelmiyor. Shortslarımızı da izleyelim lütfen. Abone olmadan izleyen kitle yüzde yetmiş bir. Şu yüzde yetmiş birin yüzde onu abone olsaydı şu an sayımız on bini geçmişti, biliyor musun? Çok güzel bir sayı. Abone olan kullanıcılarımız yüzde yirmi sekiz nokta birde kalmış. Daha çok izlenmelerinize talibiz inşallah.
İnşallah.
Altyazılı izleyenlerimiz var. Ee, mesela dün Nezahat abla mıydı? Hangi ablamızdı? Sesini açamıyorum, misafirlerim var demişti.
Nezahat abla.
Ee, bu şekilde izleyenler var veya iş yerinde sessizde izleyenler var altyazıyı açıp. Altyazıyı açıp izleyenler de yüzde altı nokta sekiz. Öyle bir durumda arkadaşlar izlensin istiyorsanız böyle arada göz gezdireyim ne konuşuyorlar diye C yazısını göreceksiniz, altyazı yazar ya da C yazısı böyle yuvarlak içinde görürsünüz. Ona tıkladığınızda otomatik altta altyazı geçmeye başlar. Ee, ona basarak da altyazılı izleyebilirsiniz bizleri. Evet, gelir kaynaklarımız nasıl olmuş? Başta demiştim ya reklamları atlamamanın önemi diye. Ee, reklamları izleme sayfası reklamlarından kırk dokuz dolar otuz altı sent gelmiş.
Hı hı.
Ee, Shorts akışı reklamlarından üç dolar gelmiş. Ee, süperlerden onu da sağ olsun bir kişi attı. Türkan ablamız süper chatte para attı.
Çok teşekkür ederiz. Aynen.
Teşekkür ederiz canlıdan. Onun attığı iki dolar yetmiş dokuz sent var. Üyeliklerde de seksen beş e, sentimiz var. Onun da tek üyesi Türkan abla. E, sizlerden üye olup e, daha çok bu konuda da destek gelmesini de bekliyoruz inşallah.
Bakayım prenses. Ne yaptın ha? Pide mi yaptın?
Oo, aç aç aç.
Çok güzel.
Ekmek yapmış kızım.
Hayır hayır.
Vallahi dur şöyle. Ne bu?
Elmalı turta.
Ha, elmalı turta yapmış.
Aa, pideye daha çok benzemiş ama kızım.
Ben, vallahi ben de pide zannettim.
Pide olsa daha güzel olurdu. <laughs>
<laughs> Yerim seni. Slime'dan pide yapmış. Al.
Aferin kızıma.
Ellerine sağlık.
Bunun için reklamları atlamadan izlemeniz çok önemli. Reklamlar gerekirse atlayarak izleyin. Bırakın telefon bir köşede dursun. Bir kere de reklamları atlamadan dönsün. Siz normal izleyin.
Allah
İkinciye de reklamları atlamadan lütfen dönün.
Allah razı olsun. Çoğu kişi öyle yapıyor. İşi varken ya da misafiri geldiğinde açıyorlar, bana söylüyorlar. Bir köşeye koyuyorlar, izleniyor.
Aynen.
Bunun için de çok teşekkür ederiz.
Son yirmi sekiz gün, e, gelir kaynağı bu şekildeydi. Toplamda bakalım peki o nasılmış? Bir yılda dört yüz yirmi yedi dolar reklamlardan geliyor Merve.
Hı hı.
Shorts akışından yirmi sekiz dolar geliyor. E, süper ve hediyelerden üç dolar doksan beş kuruş geliyor. Daha önce, e, de atanlar olmuştu canlıdan.
Aynen.
E, süper chat olarak, süper stickers olarak atmışlardı. Üyeliklerden de bir dolar otuz sent gelmiş, kuruş diyecektim neredeyse. Çok çok teşekkür ederiz bunlar için.
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Ee, hasta olduğum halde sizlerle olmaya gayret gösterdim. Hani şu an inanın terliyorum ve, e, bir elli dakika sonra da kırk dakika sonra da işe gideceğim inşallah. Bugün gececiyim. Bu ay gececiyim daha doğrusu.
Aynen.
Gece çalışacağım. Hakkınızı siz de helal edin. E, dualarınıza da talibiz, e, sağlık konusunda. E, Z-, şeyin de Efe'nin de bir gribi var. Efe'nin zaten geçmeyen grip. Başını dışarıya çıkarsın.
Zeynep'i almaya götürüyorum ya her gün.
Hı hı.
Mutlaka bak ağzına atkı sarıyorum. Kafasına iki tane şapka, eldiven. <coughs> Hepsini yaptım halde hemen hasta oluyor vallahi. Çok bünyesi zayıf bu konuda yani.
Ne-, nebulizatör aldık.
Hı hı.
Bilenler bilir. Hava veriyoruz arada.
Hava veriyoruz aynen.
Uyuyor.
Uyusun canını yerim onun.
Şu anda yazık dinleniyor.
Güzelce uyuyor. Ee, ben çok konuştum Merve. Biraz da sen anlat. Neler yaptın? Ne yaptın?
Ben de hep, hep bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Dediğim gibi lütfen şu en son vlogumuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda görüşürüz ondan sonra. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Yine azar azar çekim almaya çalıştım. Aldım. Onu da atarım sana da.
Az izlendik ama beğendiler. Ee, o şekilde challenge yapmaya da devam edeceğiz.
He, aynen izleyenler çok beğendi.
Daha önce zaten challenge videolarımız var.
Hı hı, aynen.
Ee, veya böyle sohbet videolarımız, birbirimize soru cevap videolarımız var. Ee, Hamide Sultan'la da yaptık, Yasemin'le de yaptık. Ee, bu şekilde videolarımız da var. Tekrar challenge'e devam ettik. Challenge'e bir üç dört ay ara vermiştik değil mi?
Yine soruları ben ayarlarım güzelce. Birlikte yaparız. Güzel oldu.
Aynen, sadece soru cevap da değil, böyle çocuklarla oyun videoları falan. Bak bak pide yapıyor bak.
Aynen aynen.
<laughs> Aferin kızım.
<laughs> Yerim onu, tırnak pidesi. Tırnaklarını da şöyle şöyle bastırıyor.
Ablalar ödevini bitirdi. Ödevini bitirdiği için ben de izin verdim. Güzel güzel video yapmalarına.
Ödevini maşallah senin haberin yok. Biz ta cuma günü bitirdik okuldan gel. Sadece iki sayfası vardı. Onu da bitirdi.
Aferin güzel kızıma. Bir tane video ödevi kaldı şimdi.
Şimdi aynen.
Videosunu da yaptırırsın.
Yok, onu hallederim ben.
Öğretmen de bugün video attı.
Hı hı.
Şey attı. E, fotoğraf çekineceklermiş.
Hı.
Fotoğraf için şey sordular. Ucuz olan daha güzel bence. Baktım. Sen de bakarsın.
Hı hı.
Bir kırmızı bir de sarı şey olacak. Hem öğretmeniyle hem sınıfla hem de tek resmi olacak.
Hı. Anladım.
Bence pahalı olandan ucuz olan daha kaliteli duruyor. Daha güzel duruyor. İnşallah resimde göründüğü gibidir.
Bakalım.
Oylama yapmış. Ben ona oy verdim.
Anladım. Sen şimdi işe gidince ben de güzel temizlik yapacağım. Çocukların odasına bir güzel girişirim.
Hı hı. Tamam.
Sürekli yapıyorum da ayrıyetten çocuklara ekstra ekstra dağıtıyor hafta sonu, canları sağ olsun. Evde o evde olunca halısını kilimini kaldıracağım.
Her gün.
Güzel sileceğim inşallah. Ben de orayı hallederim.
Tamam.
Bu sefer de şekil yaptım.
Zeynoş'um da oyununu oynar.
Ver bakalım göstereyim.
Efem de uyuyor zaten.
Şekil.
İşte pidesi geldi kızımın ablaları. Biraz uzadı ben tutunca ama <laughs> aferin kızıma.
Oh, bayağı çok. Yerim seni.
Evet, istersen kapanışı da yapalım.
Tamam. Bizleri izleyen herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Bizleri izlemeyi, beğenmeyi, çevremizi tanıtmayı ya da abone yapmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.